Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamdımız alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarına olsun. Diyanet Radyosu'nu dinleyen değerli kardeşlerim, gününüz güzel, geceniz güzel olsun. Gönlünüz engin olsun. Peygamber iklimindeki programlarla gönüllerimiz biraz daha kıvama gelsin. Dileğimiz, muradımız, hedefimiz ve gayemiz ancak bu olabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin asil çizgilerinden bir tanesi de Efendimizin hallerinden bir halde hılim dediğimiz yumuşaklık haliydi. Peygamberlerde, özellikle Peygamberler Sultanı Peygamber aleyhissalatü vesselam'da hılim, yumuşak, kadife gibi yumuşak oluş, peygamberin hallerinde, davranışlarında ve sözlerinde ne kadar da belirgindi. Zeyd bin Sane Yahudi bilginlerindendi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine-i Münevvere'ye hicret etmişlerdi. Zeyd bin Sane, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gül yüzünü görünce onun peygamber olduğuna zaten kanaat getirmişti. Ama bir hususu öğrenmek ve tam anlamıyla tatmin olmak istiyordu. O da şuydu: şayet peygamberse kim ona kabalık yaparsa o ona yumuşak davranırdı. Kabalığı arttığı ölçüde peygamberin de yumuşaklığı artardı. Yahudi bilginin ahir zaman peygamberiyle ilgili bildiği bir çizgi, bildiği bir esas buydu. Gözlemleyecekti, takip edecekti. Peygamberin yumuşaklığını test edecekti. Dolayısıyla gücünün yettiği oranda peygamberi kollamakta ve gözlemekteydi. Bir gündü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yeğeni Ali ile hane-i saadetlerinden çıkmıştı. Ben de oralardaydım diyor Zeyd bin Sane. Biraz gözetleme peşindeydim. Devesi üzerinde bir adam çıka geldi ve şöyle diyordu: Ey Allah'ın Resulü, bizim köyde insanlar İslam'la şereflendiler, İslam oldular. Ama onların İslam olması için ben gece gündüz çalışmıştım. Hatta onlara demiştim ki, şayet Müslüman olursanız ürünleriniz bereketlenir dedim. Ama şimdi kıtlık var ey Allah'ın Resulü. Eğer onlara yardım etmezsek korkarım ki Allah'ın dinini terk edebilirler.
Zeyd bin Sane, ben biraz daha yaklaştım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise yeğeni Ali'ye baktılar. Ali, ey Allah'ın Resulü, yanımızda onlara verecek hiçbir şeyimiz yok dedi. Ben bunu fırsat bildim, hemen atıldım. Ya Muhammed dedim. Şimdi ben size nakit olarak ödünç vereyim. Hurmalar olgunlaştığı zaman siz bana ödersiniz. Niyetim onu test etmekti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tamam dediler. Ben ona nakit verdim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam o adama köyüne git. Bunu adil bir şekilde köylülere taksim et buyurdular. Zeyd bin Sane daha sonra şunları anlatıyordu bize. Henüz alacağıma epeyce zaman vardı. Bense Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittim. Peygamberin çevresinde arkadaşları vardı, Ömer de oradaydı. Ben Peygamber aleyhissalatü vesselamın yakasından tuttum ve şöylece bağırdım. Siz Abdülmuttalip oğulları ne de sözünde durmaz adamlarmışsınız. Ben de sizi sahici adamlar sanırdım. Ömer'in gözleri ateş topuna dönmüştü. Ve yerinden fırlayarak, vallahi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada olmasaydı o kelleni çoktan uçurmuştum dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Ömer'in bu sözlerinden hiç hoşlanmadı. Ve ona şöyle seslendi: Ya Ömer, senden böyle bir hareket beklemezdik. Biz senden şunu beklerdik. Bana, ey Allah'ın Resulü, vereceğini güzel bir şekilde vermen gerekir demeni beklerdik. Ona da alacağını güzel bir şekilde isteyemez miydin demen gerekirdi. Senden bunu beklerdik ya Ömer. Daha sonra Peygamber, ya Ömer, şimdi kalk ve onun borcunu öde. Ona 20 şinikte fazla ver. Zeyd, Ömer'le beraber gittik diyor. Bana 20 şinik fazla verdi. Ben ya Ömer, bu fazlalık da neyin nesidir dedim. Ömer, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana, ona sen sert davrandın. Sert davranmana karşılık 20 şinik fazla vermemi istedi. Zeyd bin Sane, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şaşırmıştı. Peygamberden beklediği cevabı almıştı çünkü. Sonra dedi ki, ya Ömer, beni tanımadın mı? Ömer Efendimiz, hayır tanımadım, sen kimsin? Ben Zeyd bin Sane'yim. Ömer Efendimiz, ya şu Yahudi alimlerinden olan, evet evet ben oyum. O zaman Ömer Efendimiz, öyleyse nasıl oluyor da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu denli kaba ve çirkin davranabiliyorsun?
Zeyd bin Sane Ömer Efendimiz'e, ya Ömer, ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görünce onun peygamber olduğunu anlamıştım. Ama yumuşaklığını, hilmini ölçmek istemiştim. Şimdi ise peygamberlik nişanesi benim gönlümde bütün boyutlarıyla yerini buldu, yerine oturdu. Seni şahit tutuyorum. İslam-ı din, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber kabul ediyorum ve malımın yarısını ümmeti Muhammed'e bağışlıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle sesleniyordu. Nerede yumuşaklık ve kolaylık varsa orada güzellik vardır. Yumuşaklığın ve kolaylığın bulunmadığı her şey çirkindir buyuruyorlardı. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'la yürüyorduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerindeki elbise Necran kumaşından yapılmış bir hırkaydı. Efendimizle yürürken bir bedevi koşarak geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasından şiddetli bir şekilde çekti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin boynunda izler oluşmuştu. Ve adam şöyle diyordu: Ya Muhammed, Allah'a ait mallardan bana da verilmesini emret. Peygamber aleyhissalatü vesselam bedeviye döndüler ve tatlı bir tebessüm ettiler. Peygamberin canı çok yanmıştı ama Allah'ın kullarına karşı alabildiğine yumuşak, kadifemsi bir yumuşaklık kalp taşıyan peygamber, Allah'ın kullarını o yumuşaklık zemininde hiç de önemsemez, hiç de oralı olmazdı. Ve sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuşlardı. Onun ihtiyacı neyse onu verin buyurmuşlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ikliminde müminler birbirlerine karşı ne kadar yumuşaktılar. Müminler kardeşti. Kardeşlerse birbirlerine cana can katan, gönülleriyle gönüllerine yol bulan, gönüllerini birleştiren gönül insanlarıydılar. En büyük gönlün altında gönülleri pişmiş ve olgunlaşmıştı. Dolayısıyla olgun gönüllerin sakinleri ve sahipleriydi. Onlardan bize sarkansa gönüllerimizin yumuşak olmasıydı. Gönüllerimiz yumuşak olunca hallerimiz yumuşayacaktı. Gönüllerimiz yumuşak olunca hareketlerimiz de yumuşayacaktı. Gönüllerimiz yumuşak olunca sözlerimiz de yumuşacık olacaktı. Bu duygularla, bu düşüncelerle hürmetler ve muhabbetler ediyorum efendim. Hoşça kalın.
Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.